Çifte Bela, aslında birbirinden kaçmaya çalışan iki kalbin, en sonunda aşkın karşısında teslim olma hikayesi. İnatçı, gururlu ve asi bir genç kadın, aynı zamanda güzelliği ile herkesi kendisine hayran bırakan Derin Soylu. Zeki, alaycı ve fazla rahat tavırları, en önemlisi oldukça karizmatik Efe Yılmaz. Aynı mahallede büyümüş, yıllardır birbirleriyle didişen Derin ve Efe, çevrelerinde, çifte bela olarak bilinirler. Çocukluktan beri tatlı sert atışmalarıyla herkesi güldüren bu ikili, asla bir araya gelmeyeceklerini düşünür. Bir gün ikisinin aileleri arasında çıkan büyük bir yanlış anlaşılma, onları istemeden de olsa aynı hedef için birlikte çalışmaya mecbur bırakır. Ancak her adımda birbirlerine engel olan bu ikili, kavgalarının arasında farkında olmadan birbirlerine yaklaşmaya başlar. Küçük tartışmalar büyük kahkahalara, masum oyunlar ise kalplerinde filizlenen duygulara dönüşür. Ne var ki, geçmişteki kırgınlıklar ve aile baskıları onların aşkını zora sokar.